Sahipsizlerin 32. bölüm 1. fragmanı yayınlandı ve yine bomba gibi gelişmeler geliyor. Fragmanda en çok dikkat çeken detaylardan biri Alazlar'ın dönüşü oldu. Devran Alaz bu bölümde yine tüm taşları yerinden oynatacak gibi görünüyor. Bir de fragmana damga vuran o soru, "Sen benden bir şey mi gizliyorsun?" Devran'ın bu çıkışı dizideki güven krizini daha da derinleştirecek. Özellikle Azize ile olan sahnelerde bu gerilimi çok net hissediyoruz. Azize'nin bakışları sanki içinde sakladığı bir şey varmış gibi. Cemo ise yine olayların tam ortasında. Onun duygusal gelgitleri hem Azize hem de Devran ile olan ilişkisini daha karmaşık hale getirecek gibi. Özellikle Cemo'nun kısa sahnelerle de olsa fragmanda görünmesi yeni bölümde daha aktif bir rol üstleneceğine işaret ediyor. Fragmanda ayrıca Zeliha ve Fidan'ın da kısa sahneleri vardı. Zeliha'nın öfke dolu bakışları, Fidan'ın ise kararlı duruşu bize kadın karakterlerin bu bölümde ön planda olacağını gösteriyor. Samet'in arka planda izleyen tavrı ise ilerleyen bölümlerde daha büyük hamleler yapacağının habercisi olabilir. Kılıç ailesine gelirsek, Cevdet Kılıç'ın sert tavırları yine dikkat çekiyor. Haşmet ve Necla Kılıç'ın da aile içindeki dengeleri korumak için büyük çaba sarf ettiğini fragmanda hissediyoruz. Melis ve Rezmiye'nin de kısa ama anlamlı sahneleri vardı. Özellikle Melis'in yüzündeki huzursuzluk ilerleyen bölümlerde büyük bir krize dönüşebilir. Benim tahminim Alazlar'ın dönüşüyle birlikte eski defterler yeniden açılacak, Devran'ın sorusuyla başlayan şüphe zinciri ise hem Kılıç ailesinde hem de Azize ile Cemo arasında yeni çatışmalar doğuracak. Belki de hiç beklemediğimiz bir karakter taraf değiştirecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Devran haklı mı şüpheleniyor? Yoksa Azize aslında masum mu? Cemo bu karmaşada hangi tarafı seçecek? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Sahipsizler 32. bölüm, sırların, yüzleşmelerin ve büyük hesaplaşmaların bölümü olacak gibi görünüyor.